Bir belediye başkanı o dönemde İstanbul'da konuşma yaptı, hatırlayın. Bize oy verenlere metroyu getireceğiz demişti. Sözlerin esas sahibini şimdi Türkiye'yi gezerken görüyoruz. Yarın İstanbul'a gelince de aynısını yapabilecek mi bakacağız.
Milletten, siyasetin temel değerlerinden öyle kopuklar ki belediye başkan adaylarını vatandaşa değil yapay zekaya soruyor. Yapay zeka kimi uygun görürse onu çıkarıyorlar.
Ülkemizde gençlerin beş yılını çalmanın cezası bir yıl on beş gün ediyormuş.